Hemen devam ediyoruz efendim, hiç ara vermeden. Manisa Salihli'den çok değerli bir konuğumuz var. Sayın Gündüz Aydın geliyorlar. Büyük alkışlar.
Evet, sizlere kaybettiğim iki değer için iki kısa şiir okuyacağım. Öncelikle önümüzdeki hafta Babalar Günü, on iki yıl önce kaybettiğim babam için bir şiir. Senin şirin hallerin, senin tatlı dillerin, kokuların, güllerin hala duruyor babam. Gözlerde akan yaşlar, sevenler, arkadaşlar, kaldırımdaki taşlar seni soruyor babam. Torunların yollarda, kuşlar bekler dallarda, hatıralar kollarda seni arıyor babam. Bulutlar arasında, anneciğim yasında, rüyalar ortasında seni görüyor babam. Seni ata can bilmiş, mübarek terin silmiş, gelinin kızın gelmiş, sofra kuruyor babam. Bu gece rüyamdasın, bitecek artık yasın, yumuşacık ince sesin bana varıyor babam. Gözlerim yaşla doldu, hayalin uykum böldü, hasretin dağlar oldu, beni yoruyor babam. Seni sorar her yerde, benim gülüm nerelerde, gündüzün resimlerde saçın tarıyor babam. Gündüzün resimlerde saçın tarıyor babam. Dört yıl önce Keş Dağları'nda kaybettiğimiz başkanımız için kar tanesi. Gecenin bir vaktinde dağların yamacında üşür müsün tez söyle, beklerim kar tanesi. Uykusuz sabahlarda gözyaşımın ucunda gelecek haberini saklarım kar tanesi. Üşür müsün hasretten, çiçeklerin yok mudur? Ayırdın beni yerden, bu yaptığın hak mıdır? Ayazın yüreğime sapladığın ok mudur? Gülüm, gülüm diye seni ben koklarım kar tanesi. Gözyaşımı göndersem erir misin tez vakit? Bir haber ver, bir haber verir misin tez vakit? Sabah olmaz diyorum, üşüyoruz az vakit. Biten zamana zaman eklerim kar tanesi.
Ben ağlarım, yol ağlar, ağaçtaki dal ağlar. Gelmez haberin gelmez, telefonda tel ağlar. Hilali ayırdılar, içindeki gül ağlar. Bu saatte kapını yoklarım kar tanesi. Yanağıma uzanıp ısıtsan ellerimi, sabah olmadan gelip sen açsan yollarımı, sevindirsen yüzümü, güldürsen güllerimi, sonsuzlukta umutla beklerim kar tanesi. O kokunu içimde saklarım kar tanesi.